Pırıl'ı gördünüz mü Pırıl'ı? Üst kattaki beyefendi. Pırıl'ı gördünüz mü? Gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, Pırıl'a geldik.
Teşekkür ederim.
Şu an Pırıl arıyoruz.
Şimdi o zaman hazır mısınız?
Zeynep Serra da orada Pırıl'ı bekliyor.
Hazır mıyız? Herkes gözlerini kapatıyor. Kapatın gözlerinizi bakalım. Herkes gözünü kapatıyor. 3'e kadar sayıyorum. 1. Sayın ama benimle beraber olmaz ki tek başına. 1.
2.
3.
Evet.
Alkışlarınızla Pırıl ve arkadaşları geliyor.
Pırıl ve arkadaşları geliyor arkadaşlar şu an.
Soru var mesela matematik ne işe yarar? Siz de merak ediyorsanız eğer, Pırıl benim adım, kolayı der. Pırıl, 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 pırıla öğrenmek kolay olur. Pırıl, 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 pırıla dersler eğlenceli olur.
Cesur neredesin Cesur? Gel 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 gel.
Pırıla öğrenmek kolay olur.
Alkışlarınızla Cesur geliyor.
Evet arkadaşlar, Cesur da geldi şu an. Her yeri yıkarak geliyor.
Herkese merhaba. Bunda sizinle buluştuğumuz için çok ama çok mutluyum. Bugün kendimi harika hissediyorum. Siz nasılsınız arkadaşlar? Gördünüz mü? Bütün bu güzel arkadaşlar bizim için buraya gelmiş. Hadi onlara bir merhaba diyelim. Merhabalar.
Hepiniz hoş geldiniz dostlar.
Sizi gördüğümüze çok sevindik arkadaşlar. Buraya çok uzun bir yolculuk sonrası ancak gelebildik. Her mola yerinde durduk da. <laughs> Neden acaba?
Ne yapayım? Her mola yerine gelmeden midem açlık sinyalleri gönderiyordu. O yüzden gördüğümüz her yemek yerinde durduk. Fena mı oldu?
<laughs> Arkadaşlarım ve ben buraya neden geldik biliyor musunuz? Sizlerle arkadaş olmaya geldik. Siz de bizimle arkadaş olmak ister misiniz? Yaşasın! Duydunuz mu? Bir sürü arkadaşımız daha oldu. Bugün sizlere kendimizi tanıtıp matematiğin ne kadar eğlenceli olduğunu anlatacağız.
Her yerde matematik var. Bakın ellerimizde bile.
O zaman kendimizi tanıtmadan önce matematik şarkımızı söyleyelim. Hadi o zaman herkes ayağa. Beraberce şarkımızı söyleyerek başlayalım.
Evet arkadaşlar, çok eğleniyor. Şu an Zeynep oyunlara daldı bile. Çeksene. Benimki odaklanmıyor.
Matematiğe bir bak, sağ elinde beş parmak. Eğer dikkat edersen sol elinde beş parmak.
Matematiğe bir bak, sağ elinde beş parmak. Eğer dikkat edersen sol elinde beş parmak. Haydi senle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere zıplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Haydi senle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere zıplayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Ellerinde on parmak. Gel istersen sayalım. Sadece saymak yetmez. Bir de alkışlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evet.
Şimdi kendimizi anlatmaya başlayabiliriz arkadaşlar. O zaman ben Cesur'u anlatmakla başlayabilirim.
Beni mi? Anlat bakalım arkadaşım.
Cesur aramızda bizden daha iri cüssesiyle dikkatinizi çekmiştir zaten. En az dondurma kadar tatlı Cesur arkadaşımız yemek için yaşayanlardandır. Yani yemek yemeyi çok ama çok sever.
Yemekler çok lezzetliyse suç benim mi?
Onu hepimiz çok severiz.
Teşekkürler. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Ben de seni anlatayım o zaman Nazlı. Anlat arkadaşım. Hepiniz Nazlı'yı tanıyorsunuz değil mi? Nazlı sınıfımızın en süslü, en havalı kızıdır. Güzel ve parıltılı olan her şeyi çok sever. Parlayan şeyler hep güzeldir şekerim. Bizimle oynamak için süslü elbiselerinin kirlenmesine bile izin verir. Elbiselerimi çok seviyorum ama sizi daha çok arkadaşım. Biz de seni Nazlı.
Ben de Pıvıl'ı anlatayım sizlere o zaman. Pıvıl'ı tanımayan var mı aramızda? Adı gibi pıvıl pıvıl bir arkadaşımızdı. Kimin yardıma ihtiyacı olsa Pıvıl hep yanındadır. En sevdiğim özelliği de nasıl yapıyor bilmiyorum ama kızlarla evcilik de oynuyor, bizimle maç da yapıyor. Anlayacağınız onu herkes çok seviyor.
Ben de sizi çok seviyorum. Hadi arkadaşlarımıza matematiğin ne kadar eğlenceli olduğunu anlatalım.
Zeynep Serra şu an bayağı bir dağıldı.
Anlatalım tabii. Bizim okulda matematik dersi çok eğlenceli.
Kızım.
Oo, her ders bir macera.
Ay, neredeyse hatıra fotoğrafı çekmeyi unutuyordum. Tamam, önce sen hatıra Fotoğrafımızı çek.
Bir tane minik girdi.
Sonra başlayalım maceralarımızı anlatmaya. Ah, fotoğrafta açı çok önemli. Dur şu saçımı da düzelteyim.
Aa, yerim ben seni ya.
Hazır mıyız arkadaşlar? Çekiyorum. 1, 2, 3. Peynir.
Peynir mi?